Kakamı isteriz arkadaşlar.
Merhaba. Keyfiniz nasıl?
Neyse. Kur'an'ı saçacağız.
Perihan abla.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bunu böyle.
Yine ben HÜSNİYE ablamın böyle biz beraber video çekiyoruz.
Onu kaybettim.
Bugün bu odanın içinde bir şey saklayacağız.
Sabah ben buldum.
Diğerimiz ise başka bir yere gidecek ve saklayacağımız kişiyi de telefonu yani kameraya tutacak.
Evini boşaltıp temizledik diye sabah. Bütün mahallede ilgilenmeye çalıştık işte.
O şekilde size sakladığı yeri çekecek.
Ne yapalım?
Tamam mı HÜSNİYE abla?
Hı hı.
Şimdi bir kura yapacağız. Oo, <laughs> şimdiden saklıyor HÜSNİYE abla.
Ne var torbada?
Şimdi kura çekeceğiz. Bakalım kim ilk çıkacak.
Ne yapacağız?
Evet yazdık. Şimdi Nurten abla. Nurten abla seç bunlardan birisini. Şöyle saklasam mıydık? Tamam. Aç onu aç.
O bardağı taktı kafaya, kuracak o bardağı.
<laughs>
Taktı kafaya o bardağı. Hazere çıkarırken, şeye çıkarırken iki çift bardağım var.
O açamıyor.
Bu ne bu? Yağmur.
Ben şimdi ilk saklayan ben olacağım. Sen dışarı çıkacaksın.
Kakama yapacağız.
Ha, ben çekeceğim. Sen dışarı çık. Ya ablam orada. Şimdi kolonyayı saklayacağız.
Bu kadar daha toplarsak yeni elbise ayakkabı da alırım sana.
Nereye saklayalım biliyor musun?
Oğlum, yavrum benim, canım benim.
Şuranın <laughs> altını. Tabii buna sıcak soğuk demek var. Tamam. Çok iyi oldu. Şimdi HÜSNİYE ablamı çağırmaya gidiyorum.
Vicdan azabı mı duyuyor?
HÜSNİYE abla. Gelebilirsin. Sıcak soğuk diyeceğiz, tamam mı? Şimdi geç sen. Ben sana bak, sakın sen beni yapma ha. Şimdi soğuk buz gibi buz.
Ay aklım gitti.
<laughs> Buz gibi buz buz buz.
Ne yapıyorsun ya?
Ya bu çok kolay oldu. Baktım ki acaba.
Düzelt orayı, düzelt.
<laughs> Ama bu çok kolay oldu. Hemen buldum. Neyse.
Bulur o. Benim kızım o.
<laughs> Şimdi sen saklayacaksın.
O benim kızım bulur.
Al.
Aşk kuşum benim anneciğim tatlım.
Al kamerayı.
Geliyor. Bugün bütün gazeteler maçtan bahsediyor.
Sen saklayacaksın ve sakladığın yere çekeceksin, tamam mı?
Güzel maçtı oğlum.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Herhalde oğlum. Yılın maçıydı.
Çık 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 çık.
Hı hı.
Yere saklasam anne şunu alsana, buraya koysana. Ses aç şunu aç. Aç. Anne şunu aç dedi.
Şuraya şuraya şuraya.
Tamam.
Biraz
Yağmur. Neredesin?
Elini oradan çek istersen.
Senin bebeksin.
Nereye sakladım bakalım. Tam çek şöyle boydan. Bekle. Hı. Gel. Şimdi nereye sakladın? Sıcak soğuk.
Soğuk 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 soğuk. Soğuk soğuk. Pis gibi yok. Soğuk soğuk soğuk.
Bak yanıltmıyorsun da.
Soğuk.
Annemin mezarı.
Soğuk. Sıcak.
Ne olduğunu biliyor musun?
Anne neredesin?
Nerede?
Sizler mezarlığı.
Ne arıyor?
Kolonya.
Sok sok.
Yok kızım burada.
Oraya gidebilir miyiz?
Ya sen baksana. Sen baksana.
Tamam.
Olur.
Hüsnü seni geberteceğim.
Gidelim.
Hüsnü ilk işim seni dövmek. Ağzına tükürdüm manyak torbası.
Anne seni çıkayım sus.
Eşek sıpası çorap buradaydı.
Sok sok.
Kolonya nerede be?
Nerede?
Be.
Ya peçe bak baksana. Yok gelmiyor.
<laughs> Nereye koydum? Attım mı yoksa?
Anne seni çıkarsana. Çıkar şunu kanayı.
Bitti mi iş?
Hayır. Sen sakladın.
Ben niye saklayayım? İş bitti mi?
Nerede bakalım?
<laughs> Bulamadım.
İşte bu. Hadi.
Tamam.
Hop.
1-0 sen geçtin öne. Şimdi sen yürü bakalım.
Yedim.
Oraya buraya <laughs> nereye gideyim diyor. Ben saklayacağım. Kapat kapıyı. Şimdi öyle bir yere saklayacağım ki. Öyle bir yer dediğin acaba neresi? Aha. Buraya. Tamam.
Yağmur.
Gelebilirsin. Hemen nasıl çıkıyor ya?
Ben baktım.
Acaba nerede? Ben düzelteyim.
Teşekkür ederim sen.
Ben ağzına yanımı niye koymamışım ya?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Nerede?
Buraya mı sakladı? Ne kolonya mı sakladınız gene?
Kanı.
Buraya saklamadık ya onu.
Sakladım.
Buraya.
Buralarda bir yerde. Ha, soğuk soğuk soğuk.
Anlatmayacağım.
Soğuk buralar, buz gibi, buz buz donacağız.
Ne olup bittiyse işte.
Buz gibi. <laughs>
Nasıl bu kadar nefret edip bir de geldim buralara kadar.
Buz gibi, buz buz. Hiç oralara bakma hiç.
Poşetin içine koydun mu Yağmur?
Hayır. Çok soğuk buralar.
Ya dağıtma işte ya.
Nasıl ya?
Vallahi döverim seni ha.
<laughs> Isındı, ısınıyor.
Manyak torbası.
Soğuyor. <laughs> Hayır, buz gibi. Şu anda ısınasın. Sıcak, sıcak.
Gerçek annemi babamı tanımıyorum.
Daha da sıcalıyor. Gittikçe soğuluyorsun.
Lise birinci sınıfa kadar bile annemin babamı sanıyordum.
Hayır, odada bir yerde, buralarda bir yerde. Hadi birazcık ipucu vereyim. Şu kısımlarda bak HÜSNİYE abla. Buradan, yani şuradan, şu kısımda bir yerde. Buralarda bir yerde.
Hayır. Bir gün anlattı bana her şeyi.
Aha.
Ne? Buldum.
Buldum.
Ne?
Tamam, şimdi mutfağa gidiyoruz. Mutfakta saklayacağız. Sen saklayacaksın ama gel ilk önce mutfağa gidelim.
Kocası öldükten sonra mecbur kalmış.
Evet.
İlk defa
Nurten abla bayağı bir kızdı. Ve mutfak. Bu şekilde. Yani burada bulmak çok zor. O yüzden burada fazlasıyla ipucu verilebilir. Dur, daha ben gitmedim. Al telefonu. Kamerayı. Şimdi sen sakla. Ben de gidiyorum o zaman.
Tamam.
Ben yine tuvalete gidiyorum.
Tek. Ben de şunu açayım. Burada. Ha. Tamam.
Ve geliyorum. Şöyle biraz daha yukarı çekebilirsen çek. Şöyle şuradan tut. Hı. Gelin şimdi.
Soğuk. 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 O kadar da.
Bu senin buraya boyun nasıl? Ot. Sen buraya koyman imkansız.
Soğuk. Soğuk.
Tamam. Sıcak soğuk desene.
Soğuk diyor.
Buralarda.
Yama. Vereceğim.
Ver.
Bunun içine bir bakma.
Neyin içine?
Bunun içine. Aç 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 aç. Ne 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 nerede?
Yok.
<laughs> İşte. Bak şurada.
Hani?
Ya şey tahtada burada aç.
<laughs> Arkadaşlar ver şunu bana. Koyduğu yere bakar mısın? Üstüne bile bunları koymuş. Ben nasıl bulayım? Bulmam imkansız. Mutlu musun? Yani sayılıyor da bunlar yenilme kazanma yok bence. Öyle eğlencesine oynayalım biz en iyisi. Hadi. Ben saklayacağım hop. Önce senin hayır buraya bakayım. Gireyim.
Yemedi.
Tuvalete tuvalete.
Ya o.
Aa yok canım yok canım yok canım.
Yetmiyor.
<laughs> Yukarı çıkayım yok.
Git.
Kapat kapıyı.
Evet. Şimdi güzel bir yere saklamam gerek. Üstte falan baktığı zaman görür. Buldum. Bakalım nasıl olacak mı? Hadi ya. Aa, görürse. Şöyle yapsak. Görür ya, olmaz. Hayır gelme, saklamadım daha, geliyorum diyor ya. Şimdi nereye koyacağız arkadaşlar, bulamıyorum ya. Buralara falan bakar bakar. Hayır. Gelme. Hayır gelme. Daha saklamadım. Gir bakalım içeri. Kapının orada bekliyor, gelme. Heh. Tamam. Gelebilirsin. Gelebilirsin.
Ay.
Bakalım.
Oh.
Ha, buralarda yok, mutfakta mutfakta. <laughs> Çıkardığında yerine koymuyor. Hayır oralara koyma, imkansız.
Nereye koydum?
Çıkaralım. Ya bilmiyorum, ipucu vereceğim. Yani soğuktasın. Hayır buralarda yok, karıştırma bari, söyleyeyim de arkadaşlar. Soğuk, buz gibi. Donuyoruz ya. Yakında soğuktan öleceğiz. Donuyoruz. Donduk donduk donduk. Ay bu ne kadar soğuk ya. Baktığı yere bak. He, oraya koyacağım ben. Çok soğuk. <gasps> Ay donacağız donacağız donacağız. Ay soğukluktan ölüyoruz. Ya yapma. Gazozu çalkalıyor. Ay çok soğuk. Soğuk oralarda.
Nerede?
Buralarda yok, çık dışarı. Ay şunu koyuyor, çok soğuk. Çok yumuşak. Ne attın ağzına? Ağzına arada bir şeyler de atalım. Donuyoruz donuyoruz. <laughs> Güzelmiş portakal. Bak birazcık ısındı. Ama hala soğuk. Hadi ipucu vereyim şuralarda. <laughs> Hadi al. Ben gidiyorum. Şuradan tut. Evet. Ben gidiyorum o zaman. Hadi sen sakla. Birazcık daha aşağıdan çek. Sakladığın yeri iyi göster.
Saksam.
Yok. Çık.
Gelin gelin gelin. Şimdi bir dakika beni çek. Şimdi HÜSNİYE ablam nereye saklamış olabilir?
Sok.
Aynı yere saklamak yok.
Sok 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 sok. Kendisin. Sok sok sok. Şuna baksana.
<laughs> HÜSNİYE ablam elleriyle gösteriyor.
Şuna dedi. Sok sok sok. Dövme gel. Dövme gel. Gel. Burada.
<laughs> HÜSNİYE ablam kendisi söylüyor.
Ama yaramazlık yapmayın ama. Ama böyle
Ve
İyi kalmışsın.
yapmayın.
tamam, videoyu burada bitirelim o zaman, gel.
Of. Ben gidip geleyim madem.
Ve buldum.
Uslu duracağınız mı siz?
Duruz, video çekiyoruz.
Biraz.
Mesafeyi bak akşam Ali ne diyor, 15 8 santim diyor mesafe diyor. HÜSNİYE abla diyor akşam.
Mesafe.
Küçücük lan.
Kim?
Ali. 8 santim ne? 8 metre diyor. Aranız diyor.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. HÜSNİYE ablam videolarına genellikle ben oluyorum. Ben çekiyorum. Ben yardımcı oluyorum. Çünkü biz beraber işbirliğiyiz yani böyle.
Ya.
O benim videomda beni çekiyor. Ben onun videosunu çekiyorum.
Cana. İsmi de.
Gerçekten çok zor yerleri saklıyor. Sakladığı yerleri de kendisi söylüyor. <laughs> Ben de ipucu ara sıra veriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Ne yapsınlar HÜSNİYE abla?
Ya ismi.
Like atın.
Tamam.
<laughs> Burada ne var? Kalkmıyor, kaldır şunu be.
Böyle.
O da kaldıramıyor.
Burada. İçinde.
Kolonya nereye atmış?
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Dur.
Ya. Nasıl yani?
Şimdiden bile buz gibi olmuş. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kız gibisin.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.